Merhabalar herkese. Bugün Bounty Train oynuyoruz. Ee, bu oyunun amacı, ya aslında bu oyunun bir campaign modu var ama ben ee, free game yaptım. Yani nasıl denir? Kendimiz gezeceğiz. Kendi ticaretimizi kendimiz yapacağız. Kendi görevlerimizi kendimiz yapacağız. Bu arada oyunun sesini birazcık kısayım. Şu ambiyansın sesini kısayım. Bu oyunun sesi böyle kalsın. Tamamdır. Aa, Portland şehrinden başlıyoruz. Haritayı göstereyim hemen size. Portland var, Boston var, New York var, Buffalo, yani Doğu Amerika ülkeleri aynı şekilde bulunmakta oyunda. Ee, Portland'dan başlayarak diğer şehirleri tek tek gezip ticaretimizi yapacağız, görevlerimizi yapacağız. Yalnızca ticaret yapmak zorunda değiliz, yolcu taşımacılığı da yapabiliriz. Şu an sadece e, nasıl gösterebilirim bunu size? Böyle şurada gördüğünüz üzere bir makinemiz var. Şu an bu makinenin arkasına ilk başta ticaret yaparak başlayacağım için ufak e, kargo vagonu alacağım. beş yüz dolara alalım. Buralarda passenger diyor. Bill Hickok. Neymiş bunun derdi? İşte ha oyunun kendi hikayesine göre işte aa, tıt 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 tıt. Bize bir görev verecekmiş de şu an almayacağız. Bakalım. Boston'a doğru yola çıkacağız. Boston'da ne satılır bilmiyoruz. Bu bir risk şu anda. Bu arada bazı şehirlerde, örneğin Boston'da, New York'ta, Utica'da işte alkol yasağı olabiliyor. Oraya alkol ürünü sokamıyorsunuz. Veya silahlanma yasağı oluyor. Oraya silahlı ürün sokamıyorsunuz. Bu arada post ofislerden gittiğiniz her şehirde bunu yapmanız gerekiyor. Yani yapmanızı tavsiye ediyorum en azından. Böyle aylık abonelik elde ediyoruz bir dergiden. Bu sayede o şehirle alakalı e, burada gördüğünüz fiyat listesine ulaşabiliyorsunuz. Ne ne kadar bunu sürekli olarak görebiliyorsunuz. Eğer bunu sahip buna sahip değilseniz başka bir şehre gittiğinizde işte bir önceki gittiğiniz şehirdeki fiyatları <laughs> ezberlemeniz gerekiyor. O da yani oldukça zor. Burada mesela tütün tam olarak ne kadar? Burada on ikiymiş. on iki dolarmış tütün. Tütünü nerede bulabilirim? Aynen burada tobacco on iki. Belki Boston'da iyiye satılır. altmış dolar verip buradan beş birim tütün alıyoruz. Çünkü kargo kabinimiz ancak buna müsait.
Buradaki tren yolunu açalım. Aynen lisansım var diyeyim. Burada bir kişi varmış. Bir sivil kamp varmış. Yolda muhtemelen karşılaşırız onları. Bizi rahatsız ederler. Bu arada kömür tüketimini, yol boyunca kömür tüketimini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Eğer full kömür tüketiminde ilerlersek bu iki ton kömürden ne kadar gidecekmiş? sıfır nokta dört, yani dört yüz kilo kömür harcayacakmışız. Ve bir gün on altı saatte gidecekmişiz. Düşürdüğümüzde iki gün dokuz saatte gidiyoruz ve sıfır nokta dört kilo, yani iki yüz kilo kömür, yani dört yüz kilo kömür yerine iki yüz kilo kömür yakmaya başlayacağız. Ya ben bunu tercih edeceğim. Acelemiz yok şu anda. Hah, oradaki sivil kampa ulaştık. İşte şey, ticaret yapalım mı diyor. Belki bunları daha pahalıya satabiliriz. Siz tütünü kaça alıyorsunuz benden? Aa, aslında iyi bir fiyata alıyorlarmış. Siz peki neyi ucuza satıyorsunuz? Ya silah satıyorsunuz ama yani bir de şey satıyorlarmış. Ya aslında olabilir biliyor musunuz? Ama yok, gerek yok. Şu anlık böyle bir riske girmeyeceğim. Yani kabinimiz, kargo kabinimiz daha büyük olsaydı belki denenebilirdi. Ancak şimdi yapmayacağım. Boston'a bir gece saatinde ulaştık. Şu anda post ofisten buradan da bir aylık aboneliğimizi alalım. Tütünlerimizi satalım. Kâr da ettik. Aa, totalde altmış beş dolar kâr ettik. Burada hemen satalım. Burada ne varmış? Petrol satıyorlarmış. Petrol mesela burada otuz yedi dolar. Portland'da hmm, bir saniye. Aynen satışı altmış üç dolar. Mantıklı olabilir. Mücevherat satıyorlarmış. Ona da bakalım. Burada yüz kırk üç dolar, Portland'da yüz yetmiş altı. Yani çok da mantıklı gelmedi. Yiyecek burada on dolar, Portland'da on sekiz dolara satabiliyormuşuz. Sanırım benzinden gideceğim ya. Be- benzin daha mantıklı geldi şu anda. Şimdi Portland'a geri dönebiliriz. Kömürü de sanırım Portland'dan alacağım. Portland'da kömür daha ucuzdu diye hatırlıyorum. Yani gündüz vakti geldik buraya. Mesela evet, ona da bakayım hazır gelmişken. Kömür nerede? Buradaymış. Burada yirmi dolarmış. Boston'da yirmi yedi dolar alış fiyatı. Ee, gayet güzel. yüz otuz dolar kar ettik. Tekrardan bir saniye. Boston'da alkol yasağı yokmuş aslında. Oraya biz alkol satabilir miyiz? Satabiliriz. Ve gayet de iyi kar ederiz. seksen dört dolar kadar.
Öyle yapalım ya. üç yüz doksan dolara buradan kömürümüzü alalım. Burada bir etkinlik varmış. Chicago'da pamuk fiyatları artışa geçmiş olacak. Yani şu anda Chicago tarafına gitmiyoruz. Yalnızca Boston'a gidiyoruz. Belirli bir süre kâr edene kadar. iki yüz yirmi iki dolar eksideymişiz. Ancak henüz oyunun başındayız. Daha zaten kâr etmeye başlamadık bile. İlk önce dört yüz yirmi beş dolar kâr ettik ve başladığımız paranın bin doların üzerine çıktık hatırlarsanız. Aa, bir kargo kabini almıştık. Bu arada bu bizim lokomotifin taşıyabileceği maksimum otuz beş tonmuş. Şu anda on iki tonluk bir ağırlık var. Bir tane daha kargo kabini ekleyebilir miyiz? Bir bakmak lazım aslında ya. Senin şey ağırlığı ne kadar? Sırf sen on beş tonsun. Yani büyük bir yükten feragat etmemiz gerekiyor. Yani onu aldıktan sonra üzerine bir şey ekleyemiyoruz. Bu arada sizde pamuk varmış. Pamuk alırsam şey Portland'da zarar ediyorum. Ancak hazır kar etmişken aslında New York için iki yüz dolar verip bu raylardan geçiş lisansı elde edebiliriz. Aslında jewelry'yi, mücevheratı orada deneyebiliriz. Belki pahalıya gider. Ya da tekrardan benzin alabiliriz. Benzin daha garanti gibi geldi. New York'a doğru yola çıkalım. Bir bakalım burada durumlar neymiş. Burada City Hall'dan aa, bu görevleri yaptıkça şehirle aramızdaki ilişki artıyor. Bu şehirle aramızdaki ilişki işte daha sonrasında burada yaptığımız ticareti etkiliyor. Veya onların bize sağladığı ayrıcalıkları belirtiyor ya da böyle bir olay olduğu zaman vesaire işte faydalanabiliyoruz. Hani bu olay üzerinde değil, hani Chicago'daki pamuk fiyatlarının artması gibi değil. Ancak nasıl söyleyeyim? Hmm, ne denir? Yani çeşitli şeylerden faydalanabiliriz. Şu an aklıma spes- spesifik bir örnek gelmedi. yetmiş beş dolar kar ettik. Beklediğimin oldukça altında. Ancak, e, buradaki ürün çeşitliliği daha fazla. Bu arada şu arayüzü, bu şekli aslında daha güzel yapabilirlermiş diye düşünüyorum. Böyle birazcık seçmesi zor oluyor. Ne yalan söyleyeyim. Ama bu ciddi bir durum mu? Yani değil. Bu arada iki tarafta da silah konusunda bir yasak var mı? Var.
Boston'da silahlar pahalı gidiyor ancak e, o şehre silah satmak yasakmış. Bu riski almaya değmez. Cezası, ya ceza ödememiz gerekir. Alet edevat kaça gidiyor? yetmiş iki alıp orada yüz kırka satabiliyormuşuz. Mücevher ne durumda? Aa, burada mücevher pahalıymış. Boston'da daha ucuz ancak yani. Ha, burada silahlar, buradan silah alıp Portland'da satabiliriz. Doğrusu. Bu arada riske atmaya gerek yok aslında. Kömürü full diyelim. Tamam. Silahları tamamlayalım. Doğruca Portland'a gidelim. Bu oyunu ben bir süre oynamıştım. Ancak e, nasıl denir? Tam olarak oyunu bitirmedim. Campaign modunu da bitirmedim. Ancak oyunun ticaret mekaniklerine hakim olduğumu söyleyebilirim. beş yüz kırk dolar kar ettik buradan. Oldukça güzel. Tütün New York'tan kaça gidiyor? yirmi dokuza gidiyor. Buradan tütün alıp oraya gidebiliriz. Alkol New York'ta yasak. Ancak buradan alkol alıp Boston'a gidip oradan New York'a bir şeyler satabiliriz. Hatta öyle yapalım. Zaten beş birim alabiliyoruz. Çünkü New York'a alkol satamıyormuşuz. İlerleyelim Boston'a doğru. Hmm, bu neymiş? Biri yol kenarında böyle bize doğru el sallıyormuş. Orada ne olduğunu öğrenmek için durabiliriz ya da devam edebiliriz. Bu bize iki saat kaybettirecekmiş. Duralım bir konuşalım. Derdi neymiş? Boston'a gitmesi gerekiyormuş. Götürürsek yetmiş dolar verecek ancak bizim yolcu kabinimiz maalesef ki yok. Güzel. Burada alkolümüzü satalım. üç yüz yetmiş dolar kar ettik. Burada ne vardı? Yiyecek New York'ta kaça gidiyor? İşte yiyecek de iyi kar ettiriyormuş ancak. Yani, yani çok da bir işe yarayacağını söyleyemem. Kürk bu arada kürk üretmişler. Ancak onu da satamıyoruz. Hmm, yani mantıklı emin olamadım ya. Burada net dokuz dolar karımız var. Ve mücevherde ne kadar kar ediyorduk? Mücevherde altı dolar kar ediyoruz. Tamam. Petrolümüzü alalım. New York'a doğru yola koyulalım. kırk beş dolar kar ettik. Bu arada görevleri yapmadan önce şu, e, ekonomik olarak bir rahatlarsak daha rahat görev yaparız. Yani sadece onların yüklerini, bizden istediklerini halleder vaziyete geliriz. Burada silahçı, silah dükkanı varmış ama Şu an zaten bir adet e, silahımız bir de bıçağımız mevcut. Eğer yanımıza birini alırsak bizi koruması için, yani böyle yolda ara sıra haydutlar basabiliyor tren yolunu kesip. Burada daha güçlü bir lokomotif bulduğum zaman alacağım. Eğer fiyatı da uygun gelirse. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Çelik alıp ilerleyebiliriz. Yoksa tekrardan silah alıp Portland'a satabiliriz. Tekrar silah alıp Portland'a satalım ya. Portland'da silahlar gayet pahalıya gidiyor. Portland'da sıfır nokta beş yüz kilo kömür taşıyabiliyormuşuz. Tamam, Portland'a gittiğimizde aynı şekilde kömür de alalım oradan. Yakıtımızı fullleyelim. Hmm, gördüğünüz üzere bir haydut saldırdı. Eğer buradan devam etmek istiyorsan bize birazcık para vermen gerekiyor diyor. Bizden beş yüz dolar istiyor. Ya da biz onu soyabiliyoruz. Yani saldıracağız, bir savaş olacak ve haydutlarla aramız kötüleşecek. Eğer beş yüz dolar verirsek haydutlarla aramız artı beş iyileşecekmiş. Ya şu anlık bu riske girmeye gerek yok ya. Elimizde zaten iyi kar ettirecek bir ürün var. Portland'la aramız niye bu kadar kötü oldu? Haydutlarla çatışmadık diye mi? Bunu tam olarak anlayabildiğimi söyleyemem. Burada ilaçlar varmış. İlaçlar Boston'da iyi paraya gidebilir. Kürk ne durumda? Kürk o kadar da pahalı değil. Tütün peki? Tütün daha mantıklı. Bu arada kömür alalım. Tütün alalım. Boston'a doğru gidelim. Boston'dan ama <laughs> artık Portland'a gitmeyeceğiz bu arada. bin dolar çaldılar bizden. Toplamda. Boston'la da eksi beş olmuş ilişkimiz. Bu haydutlar yüzünden bu arada, biliyor musunuz? Aa, mücevher burada en ucuz hali burada gittiğimiz şehirlerden New York ve Portland'a göre. Burada yiyecek içecek üretmişler. Yiyecek içecek de burada oldukça ucuz. Bu arada Utica'ya bakalım ya. Bu aradaki ticaret yolunu açalım. yüz elli dolar istiyor. Yani yeni bir rota açmış olalım en azından kendimize. Ha bu arada büyük haritada da uğradığımız şehirlerde mesela burada bir hastane varmış. Bir de böyle, e, giysi kıyafet alabildiğimiz bir dükkan varmış. İşe yarar eşyalar alabildiği diye çevirmiş ama cobbler tam olarak ne bilmiyorum. Burada New York'ta banka varmış. Banka ödünç alıp veya işte kendi hesabımızı açıp para yatırabiliyormuşuz. Bu güzel.
Ve bir e, silah dükkanı varmış. Neyse, Boston'da ucuz olan bir şey alıp aslında Utica'ya doğru hareket edebiliriz. Bir mücevher alıp deneyeceğim ya. Bu biraz riskli olacak. Zarar da edebiliriz ancak. Yani ne kaybederiz ki? Indianapolis'te bir açık arttırma varmış. Aa, yiyecek tarlası. Açık arttırması varmış. Açılış ücreti yedi yüz dolarmış. Yani şu anlık bizi ilgilendiren bir şey yok. Kansas City'de bir e, ufak yolcu vagonu müsaitmiş ama bunu niye söylüyor bilmiyorum. Pek çok şehirde var zaten. Utica'ya gelelim. Mücevherlerden iki yüz otuz <laughs> dolar zarar et, ne kaybedebiliriz derken aslında çok şey kaybettik. Çünkü bunlar da zaten mücevher üretiyormuş. Mecburen sattık ki ticarete devam edebilelim. Bu kötü oldu. Bu tatsız oldu gerçekten. Mücevheri buradan alıp diğer yerlere satmak çok daha mantıklıymış gerçekten. Burada beş yüz doları alıp acaba New York'a gidip geri mi satsak? Tamam, New York'a gidelim. Aa, vagonlara baksaydık keşke. Ha, yolda bizi çevirdi birisi. Asker zannediyorum. Lütfen sakin ol. Ve trenini işte şey, ne denir? Sıradan işte rutin kontrole hazırla. Alkol veya silah var mı yok mu ona bakacağız. Bizde elbette yok. İşte carttır, curttur. Tamam, temizsiniz. Hadi kendinize iyi bakın deyip yoldan ayrılıyoruz. <laughs> İyi ki yanımızda bir şey taşımıyormuşuz gerçekten. iki yüz on beş dolar karımızı ettik. Neredeyse kaybımızı çıkardık. Peki. Buradan hmm, ne bakabiliriz? Çelik burada ucuz. Aslında bir rota daha açmak istiyorum hızlıca. Philadelphia tarafına doğru. Hatta onu ne kadar istiyorlar? iki yüz dolar. iki yüz dolar verelim. Bir şey değil şu sıralar. Yani kaz gelecek yerden tavuk esirgemeyelim. Aa, burada mücevher pahalıydı aslında. Ya işin en riskli tarafı şeyi bilmiyoruz ya hani. Burada siyah alıp satacağım Philadelphia'da. Philadelphia'da silah yasağı yokmuş. Bir de kömürümüzü fullleyelim, ne olur ne olmaz.
Ardından Philadelphia'ya doğru yola çıkalım. Bakalım orada ne varmış. altı yüz elli beş dolar kar ettik. Burada oldukça pahalıymış silahlar. Aa, post office'e gelelim, postaneye. Ve buranın aylık dergisine biz de abone olalım. Güzel. Ne üretiyorsunuz? Pamuk üretiyormuşsunuz. Pamuk burada oldukça ucuzmuş. Hmm, Washington'da nasıl acaba? Burada iyi kar ettiğimiz için aslında bir rota daha açabilir miyiz? Onu düşünüyorum. Eğer burada çok ucuz olup New York'ta çok pahalı bir şey bulursam mesela pamuk gibi. Ancak pamuktan yeterli kar eder miyiz? Yani biz beş birim. Bu arada sizin vagonlarınıza bakayım. David Clinton. Tom Thumb diye böyle ufak bir şey kullanıyormuşuz. Aslında doksan dolara arttırabiliyormuşuz. Kendi vagonumuzu geliştirebiliyoruz. Bu sanırım D L C ile olan bir şey. Normal oyunda var mıydı bu emin değilim. Ancak oyunun D L C'lerini de sonradan elde ettiğim için herhalde bu bu şekilde geldi. Zırhını arttırabiliyormuşuz. Bu neymiş? Motor gücünü arttırabiliyoruz. Ee, normal atak versiyonunda işte biri nasıl denir? Trene baskın yaptığında ve biz savaşmayı seçtiğimiz zaman para ödemek yerine demin haydut baskınında yolumuzu kestiğinde olduğu gibi o zaman hani gemiyi hızlı hızlı hareket ettirip aslında kaçabiliyoruz oradan. Yüksek dayanıklılık dediği de şey, trenin bozulma olasılığı. Tren bozulabiliyor herhalde. Zırh ekleyebiliyoruz demiştim. Ateşe dayanıklılık ekleyebiliyoruz. Hmm. Bu da şey, tren şeyini arttırıyormuş. Ne denir? Kömür tüketimini azaltıyormuş. Yani bir saniye. Bu mu daha mantıklı yoksa David Clinton mu daha mantıklı? Ha, böyle kıyaslanabiliyormuş. Trenin canı oldukça düşüyormuş. Ee, taşıyabildiğimiz yük şeyi. Ha yok, pardon, özür dilerim. Ne denir? Lokomotifin total ağırlığı artıyor. Ancak bunun yerine e, motorun gücü artıyor. Taşıyabileceğimiz ton miktarı artıyor. Başka ne artıyor? Tender dediği, ha, alabileceğimiz kömür sayısı artıyormuş. Ancak buna yani çok da mantıklı gelmedi bu aşamada.
Sen net on beş tondun. Sen ne kadarsın? Sen on bir tonsun. Aslında bu ufak kargo şeyini satıp medium seviye bir kargo vagonu alabiliriz. Çok para kaybettik ya. Ama daha fazla yük taşıyabileceğiz artık. Bu iyi bir şey en azından. Madem öyle basitten başlayıp, e, Philadelphia'dan New York'a doğru pamuk taşıyıp ilerlemeye başlayalım. Yavaştan. Buradan da silah alıp oraya gideceğim. Çok sayıda silah alıp oraya gideceğim. iki yüz altmış dolar kar ettik. Hmm. on birim silah aldığımız zaman ağırlığı taşıyamıyormuş. Bu arada hazır buradayken madem öyle aracın motor gücünü arttıracağım. Burada değil mi? Aynen, maksimum load şeyini arttıracağım. Bu sayede ne oldu? otuz yedi buçuk ton taşıyabilir olduk. Güzel. Hatta bir tık daha arttıracağım. Ve bütün alabildiğimiz kadar silahı alıp Philadelphia'ya satışa çıkacağız. Ya bu, bu sayede bu iyi olmuş bu arada. Yani kendi lokomotifimizi geliştirip yeni bir lokomotif almaya ihtiyaç duymadan ilerleyebiliriz. bin iki yüz elli dolar kar ettik. İnanılmaz gerçekten. Bu ne? Tuğla. Hmm. Hmm. Tuğla sanki sonradan eklendi gibi ya. Bunu ben önceden var mı yok mu emin değilim. Giysiler, kumaş. Oo, kumaş New York'ta çok ucuzmuş. Kumaşı New York'ta satamayız. Bu arada iyi kar ettik. Aslında bir rota daha açabilirsek Pittsburgh'a ya da Washington'a. Washington'a doğru ilerleyelim. Yalnız burada Union Army Camp neymiş? Ha, bunlar bize bir şeyler satıyormuş. Bir şeyler şey yapıyormuş. Bunlar... Hmm, bunlar bizim aracımızda her köşeyi vesaireyi tek tek didikleyip hani yasa dışı bir şey var mı yok mu onu denetliyorlarmış. Tamam, üç yüz dolar verip Washington'a şeyi açalım ve ilerleyelim. Demek ki silah taşımayacağız. Silah taşırsak problem yaratabilirlermiş. Ne yapalım o zaman? Philadelphia'dan silah alamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Giysi burada pahalı. Hmm, tuğla alabiliriz. Tütün ne alemde? Tütün burada nispeten ucuz. Kürk ortalama fiyattaymış. Yani ucuzu değil.
Pamuk ama çok ucuz burada. Tamam. Alabildiğimiz kadar pamuk alıp Washington'a doğru yola çıkalım ve çok daha pahalıya satabilmeyi umalım. Ha, hiç kontrol yapmadılar. Bize ticaret yapmak ister misin dedi. Bir bakalım ne, ne var ellerinde. Ellerinde yine pamuk var ve şey, alet edevat var. Yani alet edevatı kaça satıyorsunuz? yirmi bir dolara satıyorlar. Her yerden daha ucuza satıyorlar. Tamam. Ben size pamukları satayım, elli dolar kar ettik. Olsun. Muhtemelen kömür şey, e, alet edevattan daha çok para kazanacağız diye düşünüyorum. Bakalım dokuz yüz yirmi dolar kar ettik. Abi gerçekten bunları gördükçe inanılmaz insanın hoşuna gidiyor kar ettiğini gördükçe. Burada Washington'dan ha Beyaz Sarayı yapmışlar. Aa, aylık aboneliğimizi yapalım. Burada pamuk <laughs> oldukça ucuzmuş. Aa, mücevherat varmış burada. Mücevherat da yani Philadelphia'ya göre ucuz ama yani ilaçlar burada çok ucuz. Alkol peki? Alkol Philadelphia'da yasakmış. Zaten burada da pahalıymış. Niye böyle bir şey koymuşlar anlamadım ben de. Ee, petrol alınabilir ancak ilaçlar burada inanılmaz ucuz ve Philadelphia'da inanılmaz pahalı. Bunu dolduralım. Yakıtımızı fullleyelim. Bu arada sizin deponuza bakalım. Daha iyi bir vagonunuz var mı diyecekken John Bull ile karşılaşıyoruz. Yani kendimizinkini satıp bununla ilerleyebiliriz ciddi manada. Gücü artı üç yüz seksen beş arttırıyor. Taşıyabildiğimiz maksimum ağırlığı artı sekiz ton arttırıyor. Alacağım ya. Hatta kendiminkini de satıyorum. Gerçi Tom Thumb'ı da bu hali hazırdakini de zaten bunu aldığımız fiyata sattık neredeyse. Çok güzel, ağırlığımız kırk üç tona kadar taşıyabiliyoruz. Ya bu sayede aslında yolcu vagonu da alabiliriz. Ee, aa, şey almayı unutmuşuz. Ne denir ona? Kömürümüz bitmiş. Tamamdır. Philadelphia'ya doğru yola çıkalım. Philadelphia'da bunları satalım. Ardından ilk bölümü sonlandırmayı düşünüyorum. Ve yine dokuz yüz on dolar kar ettik. Ee, yavaş yavaş ekonomimizi büyütüyoruz. Ee, ne denir?
Yani parasal olarak rahata erdikten sonra aslında bir problemimiz kalmayacak diye düşünüyorum. Bakın da hazır bu kadar paramız varken acaba arttırırız ya, arttırırız. Tamam, tamam, güzel. Bunları bir sonraki bölümde hallederiz. Neyse, şimdilik bu bölümü sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.